Ya az kalsın yine mikrofonu unutuyordum ya. Uf, az kalsın unutup oynayacaktım. Hı, evet, buradan devam edelim. Tabii hiçbir şey yapmadım zaten. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün işte JUDGESİM'e devam ediyoruz. Öyle. Hı. Case subject. Joel Miller sues Science for damage for the squid to his daughter. Lan. Bu dil niye sürekli oynaşıyor? Ha, Joel Miller'in Snowy şirketine karşı kızının intiharına sebebiyet verdikleri gerekçesiyle tazminat davası açması. Sony Company, Joel Miller, hastane raporu, majör depresyon. Aa. Joel Miller 15 yaşındaki kızı Ellie Müller sonra 2 adlı video oyunu oynadıktan Last of Me 2 adlı süre majör depresyona yakalandı ve bu sebeple intihar ettiğini iddia etmiştir. Kızın intiharının sorumlusu olarak Snowy'u gören Joel Müller yaşadığı acının maddi ve manevi karşılık 10 milyon dolar değerinde tazminat talep etmektedir. Ha, kız intihar etmiş ya lan. Açıklamalar ayrıca davacı Joel Müller oyunun satıştan kaldırılmasını da talep etmektedir. Davada Snowy'yi temsilen şirketin avukatlarından biri olan bir yer almaktadır. Tamam. Joel Müller kızın bu oyunu oynadıktan sonra odasına kapandı. Bizimle hiç konuşmuyor. Neredeyse hiç yemek yemiyor ve uyumuyor. Normalde asla yapmayacağı davranışlar sergiliyordu. Biz de bunun üzerine kızımı hastaneye götürdük ve ona majör depresyon tanısını koydular. Yaklaşık 2 hafta sonra kızımı annesi işten eve geldi, yatağın üzerinde bir kutu antidepresanı hiçbir şekilde baygın halde buldu. Hastaneye götürdüğümüzde iş işten çoktan geçmişti. Başınız sağ olsun. Şirketimiz bu tür karalama kampanyalarını asla kabul etmemektedir. Oyunumuz çıkmadan önce yasal yaş sınırımız 18 olarak belirtmiştik. Burada Sayın Müller'in kızı Ellie'nin bu sınırı karşılamadığını görüyoruz. Bu durumda kusurlu olan tamamen ailenin kendisi. Evet yani siz kusurlusunuz. Gidip millete suç atmayın. Tamamen haksızsın. Ha, siz. Evet, tamamen haksızsın. Haksızsınız tamamen.
Evet, Sayın Müller, kızınızın oyunu yaşam sınırını karşılamıyor. Bu konuda hatalı olduğunu düşünüyor musunuz? Sayın Yargı, kızım daha önce serini koyun arkadaşının önüne koymuştu. Oyunun ikincisi çıktı, benden önce satın almam çok istedi. Adeta yalvardı. Ben de bu kızımı kıramadım. Benim yaşadığım acıları başka insanların yaşamaması için onun kaldırması şart. Sayın Burki, bu konuda savunmanız nedir? Sayın Yargı, şu an dünya çapında çok fazla satış ulaştı. Daha önce böyle bir olaya hiç denk gelmedi. Bu olayın yaşamı sebebi ailenin bilinçsiz davranmasıdır. Evet, kesinlikle öyle. Üstelik kızın yakalanmış olduğu bu hastalığa sebep olan bizim oyumuzun olduğu konusunda hiçbir delil yok. Ailevi problemleri örtbas etmek için bizi kullandık. Ben de kesinlikle öyle düşünüyorum. Kesinlikle haklısınız. Evet. Ne sorun saçına kalma, hala tazminat oyun satışına kalmasına, hala tazminat seyretmesi, oyun satışta kalmasına. Kesinlikle. Merhabalar. Tamam, görevi bitir diyorum. Kartele büyük operasyon. Kelle kartelin elemanları sınırdan uyuşturucu kaçırırken yakalandı. Aha. E bu davayı da gittiniz bana mı atadınız ya? Ya kartel beni deşecek deşecek. Ya öksürmeyiniz lütfen mahkeme salonunda. Hı. Münir Mahkemesi suçları uyuşturucu madde ticareti, organize suç örgütü faaliyetinde yer almak, açıklama, Jeremy Halder ve Mike Bourne adlı şahısların bulunduğu kamyonet polis çevirmesine durdurmuştur. Yapılan arama sonucu Jeremy Halder ve Mike Bourne adlı şahısların kullandıkları araçta çok sayıda uyuşturucu madde ve silahlar ele geçirilmiştir. Ben ikisinin de akıl sağlığı yerinde değil ki. Pozitif akıl sağlığı yerinde mi demek oluyor? Lan ben böyle adamı bir tane hastaneye gönderdim ya. Tamam, akıl sağlığı yerinde. Jeremy Alder, Mike Brown adlı şahısın kullandıkları araç çünkü tamam. Yapılan kimlik kontrolü ve araştırma sonucu Jeremy Alder ve Mike Brown adlı şahısın Kekelleya karteli bir üyesi oldukları anlaşılmıştır. İfadeleri. Jeremy Alder. Uyuşturucu madde taşıdığımı inkar etmiyorum. Sınırdan geçmek bizim görevimiz. Fakat bu görev sırasında kartelimiz ile işbirliği içerisinde olan mafya anlaşılıyor ki bizi satmış. Eğer biz hapse girdik onları da kimliklerini teker teker açıklarız. Tamam. Eğer açıklarsanız size indirim talebinde bulunacağım.
Önce yaptığımız teslimatlarımızı biz de işbirliği içinde olursanız size indirim yapacağım. En az 5 katı büyüklükte bir teslimattı. Getirisi kadar riski de büyüktü. Fakat kartelimiz ile anlaşan mafya yöneticileri bizi riski ortadan kaldıracaklarını, polisle işbirliği içerisinde olduklarını ve şevkatın başarılı olacağını söyledi. Tek istedikleri bu şevkatlerin gerekli miktarda pay almaktı ama şimdi anlıyorum ki bizim arkamızdan iş çeviriyorlarmış. Tamam. Siz de zamanında şey işler yapmışsınız. Tamam. Bizim de işbirliği yaparsanız o polisleri de teker teker buluruz. Onların da işlerine son vereceğim. Diğer adamları da bulup intikamınızı da alırsınız. Tamam mı? Tamam. Sabık kaydınız var. Bir zahmet olsun zaten uyuşturucu kaçırıyor adamlar. Tamam. Delillere bakalım. Operasyon 8 kilogram 9 litre 2 adet makine tüfek. Hiç kimseye bir şey olmamış. Dijital delilimiz yok. Ya öksürmesene adam. Allah Allah ya. Tamam, burayı okuduk. Evet. Eğer işbirliği yapıp tüm kartellerini açıklarsanız en az cezayı almanız için elimden geleni yaparım. Bu konuda işbirliği yapacak mısınız? Hayır, hiç sanmıyorum. Hani işbirliği yapacaktın? Mafyanın bu işte sizi yaktığını söylüyoruz. Fakat denizde onların da bu iş için içerisinde olduğu dair bir kanıt var mı? Hayır, şu an söyleyeceğim bir kanıt yok ama yakın zamanda kartelimiz bu işi çözecektir. Eğer mahkemede mafya üyelerinin kazık attığını düşündüğünüz isimleri sayarsanız sizden hemen sonra onları cezalandıracağım, emin olursunuz. Bu işten birbirimize yardımcı olacak mıyız? Sizin yargınıza veya yargınıza güvenimiz yok. Kimseye ihtiyacımız yok. Kartelimiz bu işi çözecektir. Lan yürüyün gidin lan, size var ya en ağır cezayı vereceğim. Sizi var ya hapislerde süründüreceğim. Kerim arttırmak mahkemeden serbest bırakmak için 500 dolar teklif. Burası senin için kolaylaşacağın kararını etkilen sağlayacağız. Ya yürüyün gidin lan. Burası devlet, bir rüşvet teklif etmişler. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tamam. Fiziksel saldırı. Kamu davası. Bilinçli olarak kamu taahhüt kinme. Tamam, bu değil. Mali suçlar var mı? Kara para aklama, suçsuz ihale almak, şike vergi kaçırmak. Hı. Kara para aklamaktan 6 yıl. Suçsuz ihale almaktan 8 yıl. 14 yıl. Ha, araştırmış bir de. O 22 yıl oradan. Para cezası 6 milyon dolar. 22 yıl 6 milyon dolar. Heh, evet. 22 yıl 6 milyon dolar. Sıcak silahtan 6 6 400 38 62 7 250 tarzı bir şey.
86, 118, 350. Evet. Tak tak tak. Jeremy Elder. Suçlu. 350 yıl. 10 milyon dolar. En fazla ne kadar oluyorsa o işte. Sana da aynısı. Hatta sen, herkes haddini bilsin. Merhabalar. Merhabalar hanımefendi. Suçunuz neydi acaba? Sofia Bonsa kadın. Tamam. Dolandırıcı. Geçtiğimiz günlerde Deniz Hareketi adlı şahıs hayat kadını olduğunu düşündüğü Sofia Bonsa ile para karşılığı anlaşarak telefon konuşmasında Sofia Bonsa belirli miktar para talep etmiş ve bu parayı hesabına yatırmasını istemiştir. Para hesabı yatan Deniz Hareketi adlı şahıs para yatırdıktan sonra hiçbir şekilde geri dönüş almamıştır. Sonrasında ise duruma ekiplere bildirmiş, Sofia Bonsa adlı kişiden şikayetçi olmuştur. Çok geçmeden Sofia Bonsa isimli şahıs şikayet ettiği adresi yakalanarak gözaltına alınmıştır. Yaklaşık 2,5 sene önce kız arkadaşımdan ayrıldım. Bu süreç içerisinde bu durum psikolojik olarak beni çok etkiledi ve ben de sağlığım için buldum. Öğretmen numarayı aradım. Sonrasında bana bir banka hesabı gönderdi ve telefonla belirtten 200 dolar parayı gönderdiği banka hesabına yatırdım dekontunu gönderdim. Neyse, sonrasında benim telefon numaramı engellediklerini fark ettim. Epey bir süre ulaşmayı deneyim ama denedim ama ulaşamadım. Ödemiş olduğum miktar çok mühim değil fakat bu kişilerin insanların aptal yerine koymasını kaldırmam. Bu yüzden de dava açma kararı aldım. Öncelikle ben hiçbir zaman da olmadı. Hiçbir gün telefonum çalındı. Hmm. Oğlum sordu. Başta anlam veremedim fakat sonrasında benimle dalga geçtiğini düşünerek sana söyledim. Ödemeye ne gibi sordu. Ben de kendim. Aa, böyle bir yalan olamaz ya. Sonra baktım ki hesabın olayın ciddi ve şanlaşım olduğu görünce numarayı engelledim. Yani bir şekilde telefon numaramı tercih olan ekmek kazandı, numaramı değiştirdim. Kesinlikle yalan söylüyorsun.
Ya. Hangisi? Ha. Hı. Evet, Kont tam 200 dolar gönderdiği para etti. Kont ha, tamam, telefon diyaloğu da merhaba merhaba. Biz nedir saat? O he ha ha tamam. O böyle bir yalanlı olamaz. Hemen bir sürü suç var. Bir sürü bir sürü. Yok yok, bu değil. O, bunlar ne? Organize. He. 20 ay, 12 yıl 100 bin dolar. 2 yıl 100 bin dolar. Ha dolandırıcılık da var değil mi? 12 yıl 100 bin dolar. 16 yıl 100 bin dolar. Tak tak tak. Terbiyesiz. 16 yıl 100 bin dolar mı oldu? 1 milyon oldu. Şimdi 100 bin oldu. Ha. Kararı onayla. <laughs> Ah. Bana iyi bir para kalacak. 3 dolar oldu, 400 dolar. Oo, mis mis mis. Akıl sağlığım gayet iyi. O mis gibi param da var. Tamam. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar yeter. Hoşçakalın. Hepinize bay bay.
Ablacım, Didim'e nereden çıkabiliriz ya?